Arkadaşlar merhaba. Melek Venüs'tür. Arkadaşlarına bir söyle, ne yapıyoruz biz?
Merhaba. Biz şu an bunları almayı. Bomba.
Bunlar ne? Kurabiye kalıbı. Melek Venüs kurabiye yapıyor arkadaşlar. Kalıplarımız o kadar güzel ki. Yıldızlar. Bakın burada denizcik işareti, harflerimiz var, ağaçlarımız var. Hangisini yapıyorsun anneciğim? Dur sana yardım edeyim. Şimdi önce biraz düzleştirelim. Melek Venüs. Şimdi bak böyle yapıyoruz. Bak bunu böyle koy anneciğim. Koy, bunu mu istiyorsun? Bastır. Kaldıralım bakalım. Aynı hamur oyunu gibi. Hoppa! Şimdi başka bir şekil.
Su.
Bunu mu istiyorsun? Bunu ver eline. Hop. Aa, bunu ters mi yaptık acaba ya? Bu biraz değişik bir kalıp da. Dur bunu bir daha deneyelim anneciğim. Şundan yapalım mı? Ağaç yapalım. Ay çok hoşuna gitti. Bastır. Aferin sana. Bastır bastır. Evet.
Aa,
Ağacımız oldu. Bir tane bundan yapalım.
yıldız yapalım.
Ay bu çok güzel bir şey bak.
Bu ne?
Bundan yap. Bu değişik bir çiçek galiba anneciğim. Bastır. Hop. Çık. Aa, denizci. Neydi bunun adı ya? Gemi işareti miydi? Neydi arkadaşlar? Evet. Deniz yıldızı geliyor. Onu da biraz şu tarafa doğru yap. Şu tarafa doğru yap. Bastır. Aferin sana. Onu da yaptık. Şimdi balık. Balık var. Al balığı yap.
Şurada yapalım.
Bir tane de mi yapacaksın ondan? Aferin. Hop çıktı mı anneciğim? Hatta onu direkt buraya koyabiliriz madem çıkmış. Ah balığını da yap. Balık yap. Melek Venüs birazdan bunları afiyetle yiyecek. Yıldızı çok sevdi Melek ya. Aferin sana. Balığı yap şimdi aşkım.
Anne şunu yapalım.
Bu mu?
Hayır şu.
Hangisi bu mu anneciğim?
Hayır.
Bu mu? O da balık. Bak hatta bunlar böyle mi anneciğim? Bir balığı verir misin? Böyle mi diyeceğim acaba, içine mi? Değil. Bunlar böyle satılıyordu ama arkadaşlar. Ha, şimdi anladım. Bir şöyle deneyelim mi bakalım balık çıkacak mı? Çünkü hatırlıyorum bunlar böyle çiftli satılıyordu. Farklı bir şeydi bu. Balık mı çıkacak acaba böyle? Ama çıkmadı. Ha böyle boş oldu. Yok olmaz öyle değil mi? Sen böyle balık yap anneciğim. Böyle olmaz bunlar.
Olmaz mı?
Dur, balığı güzel yapamadık. Bir daha üstünden geçelim. Keserken sorun olmasın.
Anne birazcık şundan.
Arkadaşlar balığı çıkarttık bakın.
Anne şundan da yapalım.
Onlar mavilerden olmuyor anneciğim ya. Güzel çıkmıyor. Bunlardan yap. Al balık yap bir tane daha.
Anne deniz yıldızı.
Al.
Bu ne?
Bu neye benziyor? Ben armuta benzettim. Hadi buraya yap yap yap. Bunları fırına vereceğiz. Çıtır çıtır olacaklar. Melek Venüs yiyecek.
Aa,
Bir tane daha yap. Güzel bastırdın mı? Tamam. Al şimdi bundan yap bir tane daha.
da şuraya da yapalım.
Yap. Al bunu da yap. Denici işareti çok güzel. Al bakalım. Yap yap. Sonra bunların pişmiş halini de gösteririz. Orada çok ince oldu anneciğim. Şuraya yapalım mı? Bunları biz şimdi birazdan çıkartacağız.
Anne, anne dur.
Tepsimize dizeceğiz.
Ben buraya geçeyim mi?
Sen buraya al bunları yanına al. Ama bunlar yapmıyor anneciğim. Bunlarda bir sıkıntı var. Çıkartmıyorlar kalıbı.
Ne sıkıntısı var?
Bilmiyorum, beyazlar çıkartıyor sadece. Boş yere yap. Yaptın mı? Olmadı ki, gördün mü? Olmadı.
Bunların da sorunu var.
Bakın arkadaşlar, bunlardan olmuyor.
Bunlar bozulmuş.
Olmuyor bunlar.
Evet, bozulmuş.
Bir tane. Bakayım nasıl ya? Üstüne mi bastırdın? Ya işte biz bilemiyoruz nasıl. <laughs> Babası bildi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Nasıl yaptın? Bir daha yap şimdi. Bunu koyuyoruz. Üstüne mi bastırıyorsun kalıbı? Bunu koyalım. Bak bak bak, böyleymiş Melek Venüs. Doğru mu yaptık? Bakayım. Ama yine olmadı ya. Ben niye beceremiyorum? Ya ben beceremedim ki ama yine. Heh.
Aa, ben sana yardım ederim anne.
Bak baban çok güzel yaptı. Babam benden daha becerikliymiş bu konuda.
Orada
Oldu. Baban çok güzel yaptı.
ben de yaptım.
Sen de mi yaptın? Dur boş yere yap. Yaptıklarımızı bozma ki bunları çıkartacağız ya anneciğim, pişireceğiz. Böyle şunları alayım ben. Tekrar yoğuracağız boş olanları. Evet arkadaşlar, biz böyle hamurumuzu yapıyoruz. Daha sonra piştiği zaman da, süslediğimiz zaman da size yine göstereceğiz. Değil mi Melek Venüs?
<laughs>
El salla arkadaşlarına. Hoşça kalın.